Herkese selam dostlar, ben Muhammed. Minecraft Modlu Survival'ın 9. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde Nether'a gideceğiz arkadaşlar. Ondan sonra orada çarpık mantar biyomunu bulmamız lazım. Biliyorsunuz oradaki ağaçlar yanmıyor. Ateşten etkilenmiyor, yanmıyor. Ben de geçen sezon yaptığım demir farmını yapacağım. Ondan dolayı o şey yani onun bir tabela yapmam lazım. Farmda tabela kullanmam lazım. Normal ağaçlardan yaptığım zaman yanıyor. Ben de ondan dolayı Nether'a gidip Nether'dan alıyorum arkadaşlar o farmları. Aman ağaçları. Oradaki o ağaçlardaki tabeladan yapıyorum. Ondan önce size göstereyim, ben bu köyde bulduğum yeri şöyle düzledim arkadaşlar. Şunları yok etmem lazım da gölge yapıyor, kötü gözüküyor. Böyle komple düzledim. Şu eve ve şu eve stokladım şeylerini, düzledim. Düzledikten sonra çıkan maddeler ne lan, madenleri falan filan. İşte toprak olsun, ağaç olsun falan hepsini oraya koydum. Şimdi bu bölüm benim obsidyen bulmam lazım. Ondan dolayı bize lav lazım ve şanstır ki şurada şey var. Şu bulduğumuz işte haber önümüze çıkan lavlı bir yapı var arkadaşlar. Şimdi bu yapıdan lav alacağız ama ondan önce bu ara ben galiba modun eklediği bir biyom olduğundan bu biyoma girsem yani ben şurada dursam bile arkadaşlar. Burası bu biyoma dahil. Full ben bu ağaçlardan kesim bu arada, şu siyah ağaçlardan. Burada dursam bile ses geliyor. Yüksek olasılık bu ormanın olduğu biyomda geliyor sadece bu ses. Ondan korkmayı bıraktım yani. <clears throat> Arada bir kronometreye falan da bakayım. Arada bir alt tab da atacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çünkü ya arada dedim 5-6 dakikada bir atacağım bu ara. Hani bir durup bir durup atmayacağım. Webcam'im çalışıyor mu gidiyor mu onu görmek için. Çünkü webcam'im aynen webcam'im çalışmıyor bazen. Ondan dolayı. Şimdi bize bir demir lazım ve demirleri ben galiba şuraya koydum ya da evdeler bilmiyorum. İkisinden birine gideceğiz şimdi. Şuraya bakayım da. Çünkü su lazım. Lav yapmamız lazım. Suyu lava ekleyip obsiden yapmamız lazım. Heh. Konuşabilirim. Bazen konuşamıyorum. Aşırı hızlı konuştuğum için arkadaşlar problem çıkabiliyor bazen. Videolarda yavaş konuşmaya özen gösterecektim. Unuttum. Biraz kendi çapımdan yavaş konuşayım. Ben pek yavaş konuşmaya alışkın bir insan değilim. Ondan dolayı kusura bakmayın şimdiden. Benim evde kovam vardı gerçi ya. Ondan direkt kova da alabilirim. Aynen. Kova burada, bir de şey bakacağım. Obsidianim vardı benim. 3 tane de obsidianim var. Güzel güzel. Şuradan köye gidelim arkadaşlar. Aha burası nereye gidiyor? Aha. Vay. Bak bunları birazdan alayım. Şimdi ben öldürürüm ölürüm bir şey olur. Ondan dolayı itemlerim gitmesin çöpe. Şuraya bir gidelim.
Şurada değil mi? Aynen burada. Buraya bir gidelim. Şimdi ben demir farmını videoda mı yaparım arkadaşlar yoksa video dışı mı yaparım onu bilmiyorum, emin olun. Çünkü hani Voltix miydi? Kanal ismini bilmiyorum. Hani gerekirse yoruma bile <clears throat> açıklamaları bile koyabilirim. Tam emin değilim, kanal ismini hatırlamıyorum ama o kanaldan yapıyorum zaten. Ondan dolayı hani aşırı basit bir adam. Şimdi adamın emeğini de girmeyelim. Adam 5 dakikada yapıyor arkadaşlar. Gidip de kendim uydurduğum bir şey değil yani. Bunlardan çıkan şeyler lazımdı galiba ya. Aynen. Sen öl. Bunlar da bir tek buradan çıkıyor galiba. Aa bak sudan hasar yiyorlarmış. Daha yeni gördüm. Güzel güzel. Sudan hasar yemeleri hoş gayet. Suya kaçabiliriz öyle bir durumda. Şimdi şöyle bir koyalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar şuradan şöyle kıralım çünkü biliyorsunuz. Burada bunun altında da lav var. Bu lavdan lava düşmeden almam lazım benim hepsini. Şöyle kıralım bakalım. Tamam. Bir şey yedi, gördünüz mü? O ne? Bir şeyin yürüme ve sesi geldi. Yürüme ve yeme sesi geldi arkadaşlar. Yani yemin edebilirim. Neyse. Allah Allah ya. Valla hangi mod ekledi bunları bilmiyorum da ben tırsıyorum bu tarz şeylerden arkadaşlar. Benlik değiller gerçekten. <clears throat> Felaket tırstığım şeyler. Bir an önce zaten şu Nether'a gideyim. O biyomu bulayım. O biyomdaki odunlar dediğim gibi lazım. Onları alayım. Sonra gidelim. Oo güzel. Altın elma bulduk. Kemikler bayağı iyi. Tamam tamam. Güzelcik kemiğimiz oldu. Kemikleri biriktiriyorum çünkü <clears throat> dediğim gibi tarla yapıyorum. Yiyecek lazım bayağı. Bu yiyecekleri de kemikler... Aa bak bunu ilk defa sizle beraber gördüm. Acaba denizin içinde bir şey mi var? Bir bakabiliriz arkadaşlar. Şurada. Şöyle bir kıralım. Demek ki belki sandık mandık çıkar. Bir şey olur. Ha yok, bir şey yokmuş. İyice bakalım. Aynen aynen bir şey yok arkadaşlar. Tamam. Denizin içinde öyle fenerler falan varmış. Ha köy evi ya. Tamam. Yine klasik köy evi arkadaşlar. Bir şey yok yani. Aynen. Yani dışarıdaki yapılardan biri buraya spawn olmuş. Hata olmuş galiba. Bir şey olmuş olabilir. Başka bir şey yok. Tamam. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Yeterince obsidiyenimiz var galiba. 12 tane mi olması lazım? Tam emin değilim ama. İnşallah yeter ya. Hiç uğraşasım yok çünkü. Şuradan biraz toprağımız var mı? Varmış gerçi. Şöyle obsidiyenleri alalım. 2 tane böyle koydum. Şimdi 3 tane yukarı çıkacağım. 1, 2, 3 tamam yetti ya. Yetti yetti. Hatta 10 tane yetiyormuş vallahi. Ben bunu bilmiyordum. Şöyle koyalım madem. Evet o yetti de bizde çakmak yok ki vallahi. İnsan sinir oluyor böyle olduğu zaman. Unutmuşum evde. Şöyle bir hemen eve gidelim arkadaşlar. Oradan flintimizi alalım, bir çakmak yapalım. Sonra Nether'a gidelim. Nether'da şu an neler var neler yok hiç bilmiyorum. Nether'a bir şeyler ekledim. Az ekledim ama çok eklemedim diye hatırlıyorum. Ondan dolayı bakalım. Neler eklemişim neler eklememişim. Şimdi ben hazır eve gelmişken şunları da falan bir bırakabilirim aslında. Sen de git. Altın elma hadi gitsin ya. Şimdilik lazım değil. Boss savaşlarına falan çok lazım olacak arkadaşlar da şu an aşırı lazımiyeti yok. Lazımiyeti. <laughs> Şey yok yani. Tamam. Burada bir tane de demir alalım şuradan. Güzel. Ben bunları da düzenlemem lazım benim bir ara da. O ara hangi ara bilmiyorum. Şöyle koydum. Lan oğlum dur. Evi yakıyorduk yanlışlıkla. Vallahi. Şimdi gidelim şurada. Şöyle bir portalımızı 2 dakika yapalım. Dediğim gibi. Şimdi benim şey bulmam lazım. O biyomu bulmam lazım ve şuraya yapacağız hemen. Bismillah deyip Nether'a gidiyoruz arkadaşlar. Neler var neler yok inanın bilmiyorum. Bak gerçekten diyorum. Oo, bir korktum lan, ilk defa böyle Nether'a yüklenme ekranı gördüm. Simsiyah oldu bir an ekran şey oldu ya. Evet arkadaşlar ben burada bununla uçacağım. Aşırı tehlikeli olabilir. 1, 2. Şu an altın zırhım olmadığı için ve benim şuranın bir koordinatlarını almam lazım. Eksi 98'e 145. Ama burada yükseklik de önemli. 72, 145. Tamam. Şöyle koordinatlarını aldık. Gidebiliriz arkadaşlar. Aa, çok güzel lan. Dibimizdeymiş zaten arkadaşlar. Tamam tamam, fevkalade. Şu an feci mutlu oldum bak. İlk defa, tamam mı? Nether'da istediğim biyomda doğdum. Gerçekten diyorum. Güzel oldu. Şimdi. Evet. Hocam kırılacağım bugün lütfen. Tamam. Ha. Ben de odun yokmuş arkadaşlar. Şöyle bir crafting table yapalım hemen. Şuradan bir odun yapalım. Odun yapalım. Balta yapalım. Taşımız varmış. Taş balta yapalım. Arkadaşlar ben tırstım bak yine ya. Her an gelip biri kafamı vuracakmış gibi hissettim. İşte Nether'a falan hazır değilim. Benim golemlerimin olması lazım. Ben golemsiz kendim bir hiç hissediyorum ya. Sonraki bölüm golemlerle beraber olacağız inşallah. Ondan dolayı mutluyum. 10 tane yetmez. Bir iki tane daha ağaç kıralım. Evet. Aa, neyse.
Balta ağaçtık yani odun dışında her şey kırdığı için. Oğlum ne garip sesler geliyor ya biraderim. Vallahi felaket korkunç ya. Ben tırsıyorum böyle şeylerden dediğim gibi. Bu arada 9 dakika olmuş arkadaşlar. Şu şey webcam kapandı, ben bakayım. İyi kapanmamış. 2 bölümdü ama bak Forager bölümünden beri kapanmıyor. O da bir hayrete düşürüyor beni ama. Ya kapanmasa tamam mı? Hiç kapanmasa hani şu anlık webcam alabilecek durumum olmadığı için webcam yerine direkt şey alacağım. Telefon standı alacağım. Öyle kullanacağım. Siz şu an benim nasıl kullandığımı bilmiyorsanız eski videoların birinde paylaştım. Hangi video? İlk webcam kullandığım videomuz lazım. Hangisi hatırlamıyorum. O videoda paylaştım. Nasıl kullanıyorum şu an diye hani. Aşırı enteresan bir biçimde kullanıyorum arkadaşlar. Felaket dehşet biçimde yani. Benim Ciro'dan önceden gitti. Abo. Gece olmuş, bir yatalım. Olmazsa sonra şey yaparız lan. O ne lan? Aman yarabbi dur. İnek çekil. Vallahi tırsım. Sen nesin hocam? Testere gibi çıktın karşıma bir anda. Allah Allah. Her şey ürkütücü ya. Ben hep böyle Outlast oynamadan bir gün önce böyle oluyorum ya. Geriliyorum. Ki Outlast'ta bir heyecanım kalmasın. Hepsi ondan dolayı. Ya şaka bir yana Outlast harbi tırs, yani korkutmuyor artık. Allah'ım ya Rabbim hocam ne yapıyorsun ya? Sapık herif ya. Nedir ben bu köylülerden çektiğim? Burada kazı yapıyorum tamam mı? Köylü şurada çalı vardı şöyle. Şunlardan. Görmedim. Onları temizliyordum. Tam kırdım, içinden köylü çıktı bana bakıyor. Böyle korktum ya. Bu ne lan? Ha, karınca yuvası. Tamam. Bir şey değil. 11 dakika olmuş aslında arkadaşlar. Bir 9 dakika daha falan dolanabiliriz etrafta. Güzel bir mekan bulursak hemen işaretleriz. O mekanda takılırız biraz. Ondan dolayı bir gidelim şu taraflara. Ben bir köyü alayım şöyle. Eksi 450'ye 1000. Tamam. Bir gidelim. Değişik mekanlar bulursak ben Iron Golem farmı yapacağım ya. Olmazsa şey yaptığımız zaman golemleri yaptıktan sonra boss fight'lara zaten yavaştan başlarız diye düşünüyorum. Değişik yine zırhlar falan yapabiliriz. Yani yapacağız yani. Ondan dolayı bak mesela şu enteresan bir yapımı yok, ağaçmış. Şimdi başka değişik bir yapı bulursak dediğim gibi sonraki bölümlerde oraya gireriz. Hem sonraki bölüme bir şey olmuş olur. Ulan ben de bu bölüm Nether'da bayağı uzun geçer diye düşündüm, tamam mı? Yarım saat falan biyom ararım dedim. Hiç aramadım abi, ne biçim bölüm oldu ya. Keşke madem Iron Golem farm yapsaymışım. Şu an yapılışını ben de bilmiyorum. Yapacağım da normalde hani. Ben düşündüm ki videoyu şöyle girdim. Ya dedim Iron Golem farmını yapmayayım. Hem dedim fazla uzun sürer. <clears throat> İşte köylüleri getir, akşam zombi olsun, zombiyi koy getir falan filan. Hem dedim uzun sürer. Hani bir amelelik yapacağız çünkü 10 dakika 20 dakika arkadaşlar her neyse.
Hani ben de kesme biçme işlemlerini çok bilmediğim için dedim ki madem dedim Iron Golem Farm'ını dedim video dışında yapayım. Video içinde dedim ne lazım bana? İşte o tabela lazım çünkü öbür tabelalar yanıyor. O yanmıyor dedim, ondan alayım dedim. Onu da düşündüm ne kadar sürede bulabilirim. İşte yarım saate bulurum herhalde falan dedim. Ben girdim videoyu, adam dibinde doğdum. Normalde hiç doğmam orada. Full şeyde doğarım. Ruh kumunun olduğu biyomda, gazların olduğu biyomda doğarım. Bu sefer orada doğasım tuttu. Enteresan ya. Neyse şöyle bir inelim. Seni bir kıralım hocam. Tamam kırdık. <laughs> Gidelim bakalım ya. Biraz yürüyerek gidelim. Belki enteresan bir şey çıkar karşımıza. Bir şey olur. Aa, dur. Dur. Dur geri dön, geri dön. Ben ağaç gördüydüm. Bir tane canlı bir ağaç. Onu size göstermek istiyordum. Aha. Abi köy sandım ya. Köy sandım, felaket mutlu oldum ya. Vallahi bak. Tamam şöyle bir giriş yapalım madem. Yine köyler var galiba içinde. Aha. Waystone falan var mıdır diye düşündüm, bilmiyorum. Bak buradan çıkış var, giriş vardır herhalde. Aynen çıkış. Abi sen Assassin's Creed misin sen? Yani eziyor musun sen ya? Ne yapayım? Oradan tırmanıp bırakıp. Aha dur beyler. Orman yanıyor. Altımızda lav var. Ben diyorum bu şey nereden çıktı? Alev nereden çıktı? Şimdi bakalım burayı bir lootlayalım madem. Güzel loot varsa hemen tak tak alırız. Güzel olur yani. Ben bakalım. Abi patates, artık patates görecek gözüm kalmadı. Zaten patates ekiyorum. Yeterince patates görüyorum. Havuç ekmeye başladım. Güzel havucumuz da oldu arkadaşlar. Ete de gerek yok. Şu aynen ete de gerek yok. Hocam sen affedersin de leş gibiymişsin yani hani. Ama seni ilk bulsam yüksek olasılık yerleşirmişim ben buraya. Hiç acımazmışım. Şöyle bir uçalım. İyi ki paraglider bulmuşum ya. Ben üşenirdim kendim yapmaya vallahi bak. Ya ben senden bunu alıyorum ama. Bu ne ya ben bilmiyorum. Bu şey ne acaba? Bakarım ben bunu internetten bir ara da. Yani İngilizceden Türkçe çevirim daha doğrusu. Bakarım dedim kısmı. Türkçesine merak ettim çünkü Türkçesinden anlaşılır herhalde ne oldu. Şimdi abi benim İngilizcem harbi çok aşırı gerilemiş ya. Bayağıdır İngilizce çalışmıyorum arkadaşlar da. Hani kelime ezberliyordum. Ben iyi kötü 700-800 kelime ezberlemiştim. İyi, en çok bilinen kelimeleri tabi. Hani kursu falan biliyordum normalde. Vardı çünkü. Ama unutmuşum hepsini ya. O kadar uzun zamandır İngilizce çalışmıyorum ki.
Şu sınav senesi geçsin yani. Sınava girip çıkayım bir. Direkt 3 ay full İngilizce fokuslayacağım ya. Artık günlük 8 saat mi olur, 7 saat mi olur bilemem. Çalışabildiğim kadar İngilizce çalışmam lazım. Hani gramerleri falan sonra öğrenmeye çalışırım belki de. Kelime öğrenmeye çalışayım en azından. Gerçi 8 saat çalışsam günlük grameri de öğrenirim anasını satayım. Günlük 8 saat. Aha. Sadece İngilizce çalışmayız da. Sen bana saldırıyor mu ya? Saldırıyor. Bunlardan güzel et çıkıyordu diye hatırlıyorum. Aynen 4-5 tane et çıkıyor. Güzel güzel. Bunların biyomu burası demek ki. Tamam, bunların biyomu burası. Güzel arkadaşlar. Biyomlarını öğrendik. Bunları kesmeye geliriz. Ben demek ki etleri almadım da bu adamlar harbi güzel et çıkartıyor. Bizon gibiler. Bizonlar da mesela direkt 5 tane falan şey çıkartıyordu. Siz söyleyin şunu. Ettir, deridir falan çıkartıyordu. Ondan güzellerdi. Şuraya Ciro'dan uçalım bir. Bak değişik ağaçlar var. Aslında şu ormana hiç girmedim. Ve size bir şey değil mi? Çok şık duruyor yani. Aşırı güzel duruyor ya orman. Aa, bizim Teramiti modu olması lazım. Bak hala öyle düşünüyorum. Mod o mod mu bilmiyorum şimdi ama Teramiti modun bir daha şeyini buldum. Yapısından. Onu bir alalım. Bu evlerin içinde bir şey olmuyordu. Nedenini bilmedim bir şekilde. Şöyle süzülerek inelim ki bir yeri kırmayalım artık. Tamam. Yani bir şey olmuyor derken yaratık anlamında bir şey olmuyordu. Güzeldi. Deriyi alalım. Deriler lazım arkadaşlar. Neden lazım? Aslında şunları da alsak deriye çeviririz. Recycler modu sayesinde. Ametistler önemli. Şu cardboardları da alıyorum. Çünkü bir tek buradan gördüm. Aa, dürbünümüz var. Güzel. Ya bunların hepsini almayalım ya. O kadar da değil. Tamam. Şu derileri alalım. Recycler modundan çeviririz arkadaşlar. Ve ben şunları kullanıyorum. Bunlar güzel oluyor şimdi. Yalan yok. At şunu. Şuradan bir tane kocaman yaratık çıksa var ya. Sıçtım. Ondan. Şöyle gidelim. Abi biyomlar ne kadar güzelmiş ya. Ya eski oynadığımız serüveni hatırlarsanız ben hani hangi biyom modunu indirdim bilmiyorum da. Ya o da var hala içinde hatta. Silmedim fakat aşırı sıkıcıydı yani ya. Aha, Waystone. Waystone var. Waystone'u gördün mü acımayacaksın abi. Waystone'u alacaksın. Neye bırakabilirsin? Şunu bırak ya. Başka ne bırakabiliriz? Kağıdı bırak. Şunu bırak. Tamam, bunlar gitsin arkadaşlar. Waystone'u alıyorum direkt. Waystone acımam yok. Etraf yansın ya bu sefer. Yapabileceğim şu. Yan yani kardeşim. Şurada mezarlık var. Bir mezarlığa girelim. Bu arada 18 dakika olmuş ya. Güzel güzel. Abi ben videonun başlığını ne koyacağım ya? Hiçbir şey yapmadım şu an videoda yani.
Şunları... Aha. Aa korktum lan bir an, bir şey vermeyecek sandım ya. Oğlum benim sesim her videoda değişiyor ya. Vallahi bak. Ben daha da hastalanıyorum ben. Abi alev çıktı. Alevi kaçırmam alırım. Alevi kaçırmam alırım. Ne gidebilir başka? Sen gidebilirsin. Sen gel. Sen gel. Tamam. Bunlardan ölümsüzlük totemi de çıkıyordu galiba arkadaşlar. Bizim işimize yarar mı bilmiyorum. Emin değilim. Zaten hardcore oynamıyoruz. Bir şey oynamıyoruz ama. Ki zaten de çıkmadı. Ben kendi kendime yine triplere girmişim. Şurada var mı? Var. İkili var hem de. Oo! Beleş yemek görünce dayanamıyorum. Gerçek diyorum bak. Al bunu. Şu an zaten demir farm yapacağımdan pek demir zırhı falan ihtiyacım yok. Çünkü demir farmı yapacağım ama demirleri alırım. Sade demirleri. Şunu bırak madem. Barutlar felaket lazım arkadaşlar. Bağlanma lentini boş ver. Hiç uğraşmayalım. Yanlışlıkla giyerim falan ben bir şey olur. Çıkartamam da üstünden. Şunlar içinden bir şey çıkıyor muydu ya? Bunlar çıkıyor. Alırız bunları da alırız. Şunları bırak. Sen git, sen git. İsim etiketi lazım. Belki zombiye falan isim veririm. Belli olmaz. Çanta için gerekli. Şunu atalım şöyle. Tamam. İp de alalım. Şimdi ne olur ne olmaz. Dediğim gibi. O ne abi? Abi ben paranoyak mı oldum? Bir şeyin sesi geliyor bana, yürüme sesi ya. Oğlum şunlarda altın varmış lan. Almaya gerek var mı? Yok ya. Ne yapacağız altında? Abi ben harbi paranoyak oldum ya. Bu arada beyler 20 dakika olmuş. Aslında çok bir şey yapmadığım için videoyu kapatasım da vardı. Şurada bir ev gördük. Oraya gidelim madem. Ondan sonra kapatalım. Belki önemli bir şey vardır içinde. Ama ben harbi var ya bak iyi değilim ben şu an. Ya ben korku modu falan da indirmedim. Nereden geliyor bu adım sesleri, yürüme sesleri bilmiyorum. Hani koyunun adım sesi o kadar yüksek geliyorsa helal olsun koyuna. Abi sen nereye yerleştin biraderim ya? Vallahi bak. Adamlar kendine ayrı memleket kurmuş. Düşsene. Keşifçisin falan. Burada böyle kalıyorsun. İki kişisiniz. Bir tane adam geliyor. Sizi soyuyor. Siz hiçbir şey demiyorsunuz abi. İşte. Özgürlük. <laughs> Neyse ben ne yapabilirim şimdi ya? Şunu koy. Patates değil de zümrütü alabilirim. Şunu da koy ya. Flint'i lazım değil pek. Sende neler var? Zümrüt'ü toplayalım. Aynı şu ses geliyor bak. Şu ses geliyor. Aynı.
Arkadaşlar bu evde girdiğimize göre madem pek bir şey yokmuş. Video burada sonlandırabiliriz. Dediğim gibi ben Iron Golem Farm olması video dışında yaparım. Ha illa merak eden varsa abi nereden yapıyorsun derseniz kanalı sonraki videoda eklerim olmazsa adamın videosunu. 1.20 sürümünü özel yapıyor çünkü adam. Basit, aşırı pratik, aşırı basit. Ondan yapıyorum ben de zaten. İhtiyacımı görüyor yani seri boyunca. Öyle dehşet, devasa, efsane demir farmı falan yapmıyorum hani. Saatte veriyor. 64 tane falan veriyor. Çok efsane vermiyor. Ama ben ne yapıyorum? Saatte 300 tane veriyor pardon. Saatte 300 tane veriyor. Ben ne yapıyorum? İşte bayağı uzun süre oynadığım için hani genellikle yakın çevrede dolaşıyorum zaten. Ya da AFK falan bırakıyorum. İşte kütüphaneye giderken falan orada kasılıyor. Hani ondan dolayı. Neyse arkadaşlar. Video beğendiyseniz kanala abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Beğenmediyseniz dislike atıp neden beğenmediğinizi belirtirseniz eğer o da beni mutlu eder. Yani hani hatalarımı görmüş olurum. Ona göre kendime çeki düzen veririm arkadaşlar. Şuradan madem Waystone'u koyalım. Direkt köye gidelim. Orada bitirelim videoyu. Sas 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 yazalım. Köye gidelim. Buraya kadarmış. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın efendim.